Babasının katilini mahvetmeye yemin etmiş karizmatik ve hırçın bir genç, Kerim Arslan. Katilin kızı olduğunu öğrenince hayatı karalan, güzel ve zeki Elçin Demir. Düşmanlıkla başlayarak başka bir boyuta taşınan masalsı bir aşk. İki gencin yolu düşman olarak kesişse de, birlikte gerçeklere ulaşmaya karar verirler. Kerim bir yandan yemin ettiği babasının katiline ulaşmaya çalışmakta, bir yandan da aşık olduğu Elçin ile mutlu bir hayat kurmak istemekte. Aşk, tutku, intikam ve dram dolu sahnelerle, Bir Yemin Ettim dizisi yakında sizlerle.